Hoş geldiniz.
Merhabalar, İnciroğlu Fiat Satış Danışmanı Dilek ben. Bugün yanımızda 100.000 TL 12 ay 0,99 faiz imkanı sunan Doblo ailesinden Premio Plus bulunuyor. Aracımız 1.6 Multijet motor, 120 beygir, 320 tork, 6 ileri manuel şanzımana sahip. Aracımızın dış donanımında 16 inç elmas kesim jantlar, piyano bilek kapı kolları ve tavan rayları, elektrikli katlanır dış dikiz aynaları, karartılmış arka camlar, iç donanımında yağmur ve far sensörü, hız sabitleyici, geri görüş kamerası, dijital klima ve 7 inç dokunmatik ekran bulunmakta. Doblo araçlarımız 293.900 liradan başlayan fiyatlarla showroomumuzda sizleri bekliyor.